Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tahsinson. Bugün Brain Test 2'de Korkusuz Metin'i oynayacağız. Bütün bölümlerini yapmaya çalışacağız. Seviye 1'den seviye 21'e kadar hepsini yapacağız. Şimdi hemen başlayalım. Videoyu izliyorsanız like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Metin çabuk uyan, şehir kötü güçlerin istilasına uğradı diyor. O zaman abi Metin'e doğru dokunuyoruz. Metin'de bir şey yok. Çocuk uyuyor. Şunu versek. Ne oldu ya? Bu niye buraya geldi? Şapka vardı burada. Şapka da gitti. Nereye gitti? Aa, bir anda üzerini giyindi. Ha, bu eşyaları onun üzerine koymamız gerekiyormuş. Tamam. Bahse girelim, Van Helsing bile bu kadar erken kalkmıyordur Metin demiş. Sonraki dedim. İşlerinden bir vampir. Şurada bir tahta gibi bir şey var. Tahtayla bunların ayaklarına batırsak olmuyor mu? Bu olmuyor sanırım ya. Aha bak burada bir kan çıktı. Ha, buraya kan. Ha, vampirse vampir kanlardan hoşlanır. He, bulduk. Tamam, güzel. Ah canımı yaktın demiş Metin. Sonraki bölüm. Vampir Metin'den kaçabileceğini sanıyor. Bul onu demiş. Şimdi şöyle bir ekranı tutup sola doğru çeviriyor. Sola doğru çekiyoruz arkadaşlar. Sola doğru çektiğimiz zaman vampiri de buluyoruz. Bu basitti, bu bayağı basitti. Sonraki bölüm. Birine zarar vermeden Metin'in vampiri bulması gerek. Genelde böyle şeylerde sallama falan yapmamız gerekebilir. Ya da telefonu, tabletimizi ters çevirmek. Sanırım böyle bir sorun yok şu an için. Bedava eğitim demiş. Aa, bedava kıpırdıyor burada. Sosisli kıpırdıyor mu? Ha. Demek ki millet bedava sosisli desek. Ha, aynen. Bedavaya arkadaşlar sosislinin üzerine koyarak bunu tamamlayabiliriz. Sonraki bölüm. Şu acımasız vampiri avla. Atalım abi. Olmuyor mu? Bu ne? Varili buraya koysak. Şuraya koysak varili. Ha, evet arkadaşlar, burada da varili baskı ile birlikte patlatmayı yapacağız arkadaşlar. Kızarmış vampirlerin kokusu nasıl da seviyorum diyor Metin. Metin'de biraz sıkıntı var. Ne demiş? Metin yetiş, zombiler saldırıyor demiş. Hemen şu yeşildeyken basalım. Yeşildeyken ateşe basacağız arkadaşlar. Hop. Tamam, bu da basitti aslında. Devam edelim hemen hızlı bir şekilde sonraki bölüm. Olmaz, Metin noktaları bitti, ona yardım et. Kaç abi. Metin kaç. Metin kaç, yakalayacaklar. Şurayı açalım hemen.
Şuradan düşürmemiz gerekecek sanırım. Şöyle bir. Evet, kanalizasyonu düşürerek Metin'e yardımcı olmuş olacağız. Sonraki bölüm. Elinde kalan son atış demiş. Tek seferde hepsini vur demiş. Bunlar hareket ediyor sanırım. Tamam. Ha, bunlar o zaman şöyle yapalım. Bunları tam o okun gidebileceği istikamet yönünde yaptığımız zaman oka basalım ondan sonra. Tamamı yapılacaktır evet arkadaşlar. 8. bölümü de bitti. Bir taşla 4 kuş. Metin yapma böyle şeyler. Sonraki bölüm. Cephanesini yenilemek için Metin'in hemen eve gitmesi gerek diyor. Bunlardan kaçalım ya. Metin al abi onu. Aa, demek ki o zaman vampirleri alacağız. Tamam. Vampirleri almaya çalışalım. Şöyle 1, 2, kaç tane alacağımızı bilmiyorum. 3, 4. Bayağı da vampir aldık. İnsanlara dokunmayacağız. 5. Şöyle. 6. Kaç tane alacağımızı da bilmiyorum. Seviye 9 diye 9 tane mi alacağız abi acaba? 7, 8. Şunu da alırsak acaba kaç olur? 9. Aa, adama çarptım. Kötü oldu bu ya. Tekrardan başa sardı. Hemen şuradan alalım. Hemen seni de alalım. Kaç oldu bilmiyorum da 5 oldu sanırım. 6. Seni de alalım. 7, 8, 9, 10 tane oldu herhalde. Zar zor geçtik ya. Zombiler ve insanlar trafikte aynı davranıyorlar demiş. Ne alakası var? Profesör Büyük Beyin ile Büyük Beyin bir ilaç buldu. Sürüyü durdurmak için onu kullanıyor. Şunu şöyle koyalım. Basalım abi. Okla birlikte olmuyor mu? Şurada bulut var. Buluta doğru götürsek acaba? Aynen, buluta doğru götürdük. Sonra ne yapacağız ama? Buluta doğru sıkamıyoruz mu? Buluta dokunalım. Buluta dokundukça bir şeyler oluyor. Ha, 3 defa dokunduğumuz zaman o pembe iksir artık ilaç mı iksir mi? Artık zombilerin üstüne düşüyormuş. Endişelenmeyin, %100 organik demiş. Sonraki bölüm. Yine ne var? Ne? Dev bir örümcek mi? Ya dev bir örümcekse şunu da sıksak ölmüyor mu? Şöyle yapsak. Abi şurada ayakkabı. Ha, bunu büyütebiliyoruz. Tamam, bunu büyütüyoruz arkadaşlar. İlk baş parmağımızla iki tarafa doğru çekerek, sağa ve sola çekerek büyütüyoruz. Daha sonra da eziyoruz yani buradaki örümceği öldürüyoruz. Tamam, sonraki bölüm diyelim.
Metin koş, kadını kurtarmak için hemen onun yanına git demiş. Şu neymiş? Burada bir şey var. Şurada kurt adam gibi bir şey var. Burada araba var. Arabada şöyle bir şey var. Ne oluyor bilmiyorum. Bunu da anlamadım. Şuraya koysak. Şunu koysak bunun üstüne. Onu tam koyduğumuz zaman yapsak bakalım. Abi onu yapamıyoruz. Şöyle bir sallama falan hareketi yapalım. Belki sallayarak da düşme falan olabilir. Ya da telefonu ters çevirelim ya da tabletimizi. Bu da olmuyor. Bu arkadaş bunu bu taraflara doğru getirebiliyoruz ama maksimum buraya kadar çıkabiliyor. Bu arabanın içine koysak olmuyor. Şuradaki hareket eden şeyin oraya getirsek. Evet. Arkadaşlar burada yapmanız gereken şey korkusuz Metin'i bagajın kısmına doğru koyup oradan onun zıplamasını sağlayacak bir şekilde koymanız. Hızlı ve öfkeli kesin bu fikri çalacak Metin demiş. Sonraki bölüm. Kurtar kızı Metin demiş. Abi bomba versek olmaz mı? Ya bunlar işe yaramayacaktır muhtemelen. Zaten de yine de öylesine koymuşlar. Trolleme amacıyla koyuyorlar. Ya bunlar bir ayırmaya denesek. Şimdi şöyle yapsak. Ha, evet arkadaşlar, burada yapmanız gereken şey şu. Kurdun sağ sol kolu oluyor. Aynen. Kurdun sol koluyla kızın sağ kolunu ayırmak arkadaşlar. Bunu yaptığınız zaman iki elin, yani bir elinizle kurdun sol kolunu, diğer elinizle parmağınızla ya da kızın sağ kolunu birbirinden ayırmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi sadece sen ve ben kaldık, kurt kafa demiş. Sonraki bölüm. Kurt adamı yenmemiz gerek. Şöyle ateş edelim. Kaçılmıyor mu? Abi ateş ettim ben, kaçtım. Beni yakalayamazsın. Abi nasıl yakalıyorsun? Şöyle yapayım. Biraz zorlan. Ama yakalayamadın. Abi nasıl öldüreceğiz bunu? Aa, hiç vurmadan da olmuyor. Şimdi böyle yaptığımız zaman bir canımız gidiyor ama şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şuradan şöyle bir şey yapsak. Tamam arkadaşlar, burada da okun hedef yönünü kalplerine doğru, 3 kalbe doğru alacaksınız. Ondan sonra devam edeceksiniz. Bastığınız zaman zaten ateş ete bastığınız zaman kazanmış oluyorsunuz. Bir dakikada deminki kız nereye gitti? Bir öpücük bile vermedi. Metin var ya.
Şimdi bir mumya kahramanımız Metin'in peşinde demiş. Abi şöyle vursak olmuyor mu? Bastığımız zaman olmuyor. Demek ki mumya ile ilgili bir şey var herhalde. Aa bak şu hareket ediyor. He, buradaki ne arkadaşlar? Şuradaki mumyanın sargısını arkadaşlar şu odayla birleştirdiğimiz zaman açığa çıkan bir tane zombi oluyor. Şimdi vuralım. Tamam, tam düşündüğüm gibi 15. bölümü de bu şekilde geçmiş olduk. Sonraki bölüm diyelim hemen. Yaratıklardan kurtulmalıyız demiş. O zaman yaratıkları vuralım. Şöyle vuralım yavaştan. Başka? Bunlar yaratık mı? Aa, bunlar yaratık değilmiş. Pardon. Şöyle vuralım o zaman. Şöyle sizleri de alalım. Burada bir şey var mı? Aa, bura patlayacak sanki. Şuraya 3-4 defa vurduğumuz zaman. He, tamam. Arkadaşlar orada saklı bir tane engelin arkasında bir tane canavar vardı. Onu da öldürünce bunu da bulmuş oluyoruz. Ne korkak bir canavar Metin demiş. Sonraki bölüm. Ne gün ama şimdi de dev bir troll Metin'in peşinde. Dur vuralım bunu. Ölmüyor musun sen ya? Abi seni vurmamız gerekiyor bizim. Bitti, bir tane hakkımız varmış. Şu hareket ediyor mu? Dur bununla bir hareket yapalım. Yukarıda piyano falan var ama işe yarar mı bilmiyorum. Abi ölmüyor. İnanılmaz ölmüyor. Ne yapalım ki ya? Sallama hareketini falan yapsak. Ha, evet arkadaşlar, burada 17. bölümde sallayarak buluyoruz arkadaşlar. Bunu ilk baş sallayacağız. Daha sonrasında trollün kafasına piyanonun düştüğünü göreceğiz. İşte bu yüzden piyanoları seviyorum demiş Metin. Allah Allah. Sonraki bölüm. Yeni düşmanlar yaklaşıyor. Ateş edelim abi o zaman. Seni de ateş... Lan vurduk. Aa, ne oldu? Ha, köpeğin olduğu şeyi de anahtarı da vurmamız gerekiyormuş. Bu da iskeleti yakalamamızı sağlıyor. Bu kemikler sana artık bir yıl boyunca yeter. Şanslı köpek demiş. He, kemiği sevdiğinden dolayı köpek gidiyor. <laughs> Güzel. Sonraki bölüm. İskeletler yaklaşıyor. Metin'in başı dertte. Abi ne oluyor? Şöyle. Burada bir şeyler var mı?
Metin'in başı dertte. Ha, burada da sallayacakmışız arkadaşlar. Araba hareket ediyor. Telefonunuzu ya da tabletinizi salladığınız zaman arkadaşlar iskeletleri doğru arabanın gittiğini göreceksiniz. Sallamanız yeterli. Şoförün el frenini çekmeyi unuttuğu güne şükürler olsun Metin demiş. Sonraki bölüm diyelim hemen. Metin yaratıklardan birini ele geçirdi ve elebaşlarının yerini öğrenmesi gerek demiş. Bal kabağı var. Bal kabağı. Allah Allah, bununla bir şey yapmaya çalışsak olmuyor mu bununla? Ya bununla? Bununla da bir şey olmuyor. Bir tane sıksak sıkamıyoruz da. Bir sallayalım bakalım. Belki düşer, yanar falan etraf. Öyle bir durum da olmuyor. Ters çevirelim. Ters çevirmek de işe yaramıyor. Allah Allah. Şurada odun var. Odun yaktık. Tamam, odunu yakıyoruz. Etrafı şöyle biraz ateşleyelim. Ha bak, burada böyle bir şey yapınca gölgemiz çıktı. Aa bak. Burada odunlara hareket ettirdikçe gölgemizi mi büyüteceğiz? He, yakınlaştırdığımız zaman o gölgemiz büyüklüğünden korkuyormuş demek ki. Büyük gölgeden korkuyormuş. Ah, konuşacağım. Liderimiz Elm sokağında. Canavar. Sonraki bölüm işte orada bütün ne demiş? Yaratıkları durdurmak için Metin'in karanlıkla orada gün göstermesi lazım diyor. Kaçalım abi. Şu iskelet yer bunu. Şu tarafa doğru gidelim. Aa, bir şey oldu. Ha, oradan oraya gitmemiz gerekiyor. Bu arada şuraya doğru duralım biraz. Şöyle birkaç. Aa, öldüm. Şuraya doğru yapalım. Ateşin buraya gelmesi gerekiyor. Havalandırmayla birlikte. Sen şurada dur. Havalandırmayla birlikte sen gel buraya abi. Şuradan köpeği şu tarafa doğru attıralım. Sanırım. Evet, çok güzel bir şekilde 21. bölümü de böyle yaptık. Havalandırmadaki ateşi arkadaşlar şeye getirmemiz gerekiyor. Oh be, en sonunda şimdi eve gidip rahatlamak için Brain Test zeka oyunları oynayabilirim diyor. Evet arkadaşlar, siz de oynuyorsanız, beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka Brain Test 2 videosuyla görüşmek üzere. Bay bay.